Bugün kendine bir soru sormanı istiyorum. Yaşamımda en çok nelerden şikayetçiyim? İlişkilerimden mi, insanların bana olan davranışlarından mı, yoksa maruz kaldığım olaylardan mı? Nelerden şikayetçiyim? Bunun cevabı önemli çünkü eğer cevabın hep aynı döngünün içerisinde yer alıyorsa orada belki de değişmesi gereken yer karşı taraf değil, sensindir. Çünkü buna maruz kalan sensin. Neden hep oraları tercih ediyorsun? Buna bir bakmak lazım. Acaba geçmişte karşılanmamış bir ihtiyacını bugün karşılamaya çalışıyor olabilir misin diye düşünüyorum ben. Çünkü biz geçmişte aldığımız yaralarımızı bugünkü ilişkilerimizle ya da yaşadığımız şeylerle de telafi etmeye çalışırız. Ve iş böyle olursa da bir döngüye gireriz ve bu bizi daha çok yaralayıcı bir duruma bizi götürebilir. Eğer sen de böyle şeyler yaşıyorsan lütfen geçmişinle temas etmekten kaçınma, olur mu? Bu sana belli bir yere kadar kötü hissettirse de ondan sonraki ilişkilerin için maruz kaldığın olaylar için kendini daha iyi hissetmene katkı sunacak. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.